Hocam, sınav stresinden nasıl kurtulabilirim? Nagihan hocam, az önceki cevabını tekrarlamak ister misin?
Sınav stresi için nasıl kontrol altında tutabilirim? Şimdi sınav stresine sebep olan noktalardan biri insanın kendini hazırlıksız hissetmesidir. Hazır hissettiğiniz bir şeye karşı herhangi bir stres ya da kaygı durumu çok çok aşırı derecede meydana gelmez. Ama bizim bu stres ve kaygı daha demin de söylediğim gibi çok uçlarda olmadığı sürece hissetmemiz normal ve gereklidir. Çünkü bizim genel uyarılmışlık halimizi tetikler, normalde tutar ve yapacağımız işe daha iyi odaklanmamızı sağlar. Sınav stresinden ya da kaygısından kurtulmak için lütfen rutinlerinizi bozmayın. Çok fazla bunun hakkında söylemler söyleyenler var. İşte erken yatın, kahvaltı yapın, tok bir şekilde girin, şöyle uyanın, böyle uyanın. Hayır, normal yatış saatinde ne zaman yatıyorsan ya da sabah kalktığında neler yiyorsan, artık rutini nasıl oluşturduysan böyle devam et ve sınav anında da nefes egzersizlerini kullanabilirsin. Anın farkındalığını yaşamak üzerine şeyler yapabilirsin. Mesela eskiden sınava girerken kalem, silgi, peçete ve şeker veriyorlardı. Asıl orada şeker vermenin amacı bir tansiyon düşüklüğü ya da herhangi bir kaygı stres durumunda vücuda karşı dışarıdan bir şey girdi mi toparlanma gücü. Bir de şunun için kullanabilirsiniz. Diyelim ki kaygılandınız, okuduğunuzu anlamıyorsunuz, süre geçiyor. Allah'ım ne yapacağım? İyice panikliyorsunuz. Bir durun, nefes alın, ondan geriye doğru sayın. Ardından nefesinizi hocam nefes egzersizlerinden kullanabilirler. Nefesi al, tut, bekle. Dörde kadar say. Sonra yavaş yavaş olduğun nefesini vermeye çalış. Oturduğun yeri hisset. Nasıl? Sert mi, yumuşak mı? Odanın sıcaklığı nasıl? Farklı sesler duyuyor musun? Havasına nasıl geliyor? Şekeri aldığındaki tat nasıl? Tabii süre işliyor ama bunlar dediğim şeyler 5-10 dakika boyunca yapılacak şeyler değil. O anda o anı fark edip evet ben sınavdayım, sınavın başındayım. Şu an her şey benim kontrolümde, heyecanlanmama gerek yok deyip kendinizi telkin etmeniz lazım. Böylelikle kaygı seviyenizi belirli bir düzeyde düşürüp kontrol altına almanız daha kolaylaşacaktır diye düşünüyorum.